65 yaşın üzerindekilere pazartesiden itibaren aşılama başlıyor. Zafer Söken gelişmeleri takip ediyor. Bugün başkaca haber ve detaylarımız olacak. Sizlerden bir mesaj, Oylum Aytemiz. O öğrencilerin hepsi bizim evladımız. Peki onlar nasıl böyle yaftalanabilir diyor. Kelimelerini bir parça değiştirdim. Ama Oylum Aytemiz'de siyasilerin o çocuklara yönelik tepkilerini eleştiriyor efendim. Haklı bir eleştiri. Ve Sabah gazetesine geçiyorum. Bu ülke bir daha gezi yaşamayacak. Erdoğan'ın sözleri. Okuyorum. Başkan Erdoğan, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki provokasyon eylemine sert tepki gösterdi. Öğrenci misiniz, terörist mi? Siz talebe misiniz yoksa rektörün odasını basmaya kalkışan terörist misiniz? Bu ülkede teröristler hakim olmayacak. Buna asla fırsat vermeyeceğiz. Artık bu ülke Taksim'deki bir gezi olayını yaşamayacak ve yaşatmayacak dedi. Erdoğan'ın bu sözleri Sabah'ın birinci sayfasında yer aldı. Bir sonraki gazeteye geçelim. Sabaha döneceğim tekrar. Hürriyet'te terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'e ilişkin bir manşet. Ama burada asıl manşeti biraz sonra Yeni Şafak gazetesinde göreceğiz. Bu haber önemli. Manşet olması da kritik ama tavırlı bir manşet atmış. Ben de Albayrak grubu gibi sormak isteyeceğim. Anlatacağım size ne olduğunu. Tek yıldızımı Gülen taktı. 2020'deki yaşta Tuğgeneralliğe terfi ederek kritik bir göreve getirilen Serdar Atasoy'un FETÖ'cü olduğu ortaya çıktı. Atasoy, teğmenlik yıldızını terörist başı Fethullah Gülen'in taktığını söyledi. Hemen hatta hiç vakit yitirmeden size o haberi göstereyim. Şimdi sabahları uyanıyoruz ya, bedenimiz uyanıyor, aklımız, zihnimiz, ruhumuz da uyanmalı. Soru sormalıyız. Ben böyle düşünüyorum. Bu adamı kim korudu peki? Bak Albayrak grubu. 15 Temmuz ihaneti sırasında Bangladeş'te albay rütbesiyle askeri ateşi olan Serdar Atasoy, FETÖ'cü şüphesiyle merkeze çekilmesine rağmen basamakları peş peşe tırmanıp Tuğgeneral oldu. Nasıl peki? Kim var arkasında? Bu da yetmedi. İkinci Ordu'da Harekat Başkanı 5 Ağustos 2020'de Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanı yapıldı. Şimdi FETÖ'nün Cumhurbaşkanı'na yaver olacaklar listesinde de olan Atasoy'u kim veya kimlerin koruduğu soruluyor. Tuhaf değil mi efendim? 15 Temmuz hain FETÖ kalkışmasından sonra yüz binlerce insan gitti, tasfiyeler oldu, onlar bunlar soruşturmalar, hala cezaevlerinde insanlar var. Ne oldu? Yani neden bu adam nasıl korundu ve o mevkilere 15 Temmuz'dan sonra 2020 yılında getirebildi? Bu soruyu sormamız gerekiyor. Efendim bir dışarıya bir bakmak isterim. Fox'un içinde bulunduğu binadan Zeytinburnu'na sahile doğru baktığım zaman saatler 8.13'e geldiğinde İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'nda acaba bu perşembe gününde hava durumunda bizi neler bekliyor?
Bugün yağışlar doğuda, batı ve iç kesimlerde gökyüzü açık, güneş bol bol görülüyor. Mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar özellikle Akdeniz ve Ege bölgelerinde bahar havası yaşatıyor. Bir gün önce afeti yaşayan İzmir'de dün mevsim bahar gibiydi. İki gün önce afeti yaşayan İzmir'de dün akşam saatlerinde çekildi görüntüler. Metrekareye düşen 126 kilogram yağış nedeniyle merkezde ve kıyıya yakın ilçelerde büyük mal kaybı yaşandı. İki kişinin canına mal oldu afet. İzmir'de yağıştan geriye bol güneşli ve ılık bir hava kaldı. Günün en sıcak saatlerinde termometreler 20 dereceye yaklaştı. Kordon boyunda gün batımını izlemeye gelenler görüntülendi. Bir gün önce onlarca aracın suya gömüldüğü Girne Kavşağı bir gün sonra böyle görüntülendi. Yaraların sarılmaya çalışıldığı İzmir'de hayat yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Bugün Ege, Marmara, Akdeniz ve iç kesimlerde yağış beklentisi yok. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde sabah itibariyle hava kapalı, yer yer yağışlı. Yağışlar geçiş şeklinde etkili olacak, kısa süreli sağanaklar görülebilir. Perşembeden Cuma'ya geçerken Orta ve Batı Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yağmur bekleniyor. Bu sabah ve Cuma sabah saatlerinde iç kesimlerde sis bekleniyor. Termometre değerleri çok değişmiyor, sıcaklıklar normallerin üzerinde. Cuma gününe başlarken yağış yüklü bulutlar doğu iller ve Karadeniz üzerinde olacak yine. Ancak yağış düşme ihtimali perşembeye göre daha az. Sıcaklıklar yurt genelinde normallerin neredeyse 7-8 derece üzerinde seyretmeye devam edecek cuma. Doğuda kar erimelerine ve çığ riskine karşı hazırlıklı olunmalı. Gündüz bolca görülen güneşe aldanmamak önemli. Doğu Anadolu bölgesinde geceden sabaha buzlanma ihtimali devam ediyor. Hafta sonunda yurt genelinde yağış yok denecek kadar az. Pazar günü batı bölgelerde bulutlanma artabilir. Pazartesi günü geç saatlerde ve salı günü yurdun yine en batısında yağış beklentisi var. Ege kıyılarıyla Trakya'da pazartesi geç saatlerde gelmesi öngörülen yağışlar geçen seferki gibi kuvvetli olacağa benzemiyor.